Fotoğraf çekerken önemli şeylerden bir tanesi de kompozisyon. Kompozisyon şunu belirliyor. Fotoğraf karesinin içerisine, yani kadraja neleri alacağız, neleri almayacağız. Aldığımız şeyleri estetik olarak nasıl yerleştireceğiz?
Evet.
Bunun hepsini içine alan çok geniş bir kavram kompozisyon. Burada çok geniş bir fotoğraf çekebiliriz mesela. Yani karşı kıyıyı da alabiliriz. Ama o zaman kayık fotoğrafın içerisinde çok küçük kalır.
Kaybolur, değil mi?
Kaybolur.
Evet.
Eğer buradaki esas öznemiz kayıksa ona yoğunlaşmamız lazım.
Hı hı.
Yani öyle bir şey ki kadrajın içerisinde en önemli yeri onun alması lazım. Kompozisyon kurarken yapılan en çok hatalardan bir tanesi çekilen objenin ortaya konması.
Hı.
Şimdi bunun içinde altın kesim dediğimiz bir kural var. Fotoğraf karesini sanal olarak 9'a bölüyoruz. 9 kareye bölüyoruz.
Kafamızda.
Evet, kafamızda tabii ki.
Evet.
Burada birbirini kesen 4 nokta olacak. Çekeceğimiz objeyi bu 4 noktadan bir tanesine yerleştirdiğimiz zaman ilgiyi oraya toplamış oluyoruz. Mesela senden bu kayığı çekmeni istiyorum şimdi. Nasıl bir şey yapacaksın?
Hı.
Ben de çekeceğim, karşılaştıralım.
Tamam o zaman.
Burada görüyorsun kayık ortada.
Evet.
Şimdi kayığın sağında veya solunda bir miktar boşluk, daha fazla boşluk bıraksaydık bu fotoğraf daha dengeli olacaktı.
Hı hı. Sağında ve solunda.
Evet.
Hı hı.
Şimdi sen karşı kıyıyı da almışsın. Karşı kıyıyı aldığın için bence bu fotoğrafın biraz dikey bir fotoğraf olması lazım.
Hı.
Çünkü bir miktarda gökyüzü girecek bunun içerisine.
Evet.
Dolayısıyla bu fotoğrafın dengeli olması için bir miktar sağına veya soluna boşluk bırakacaksın. Eğer istersen bunu dikey bir kadraj yaparsan gökyüzü, deniz ve kayığı da orantılayacaksın. Yani 3'te 1 kuralına göre, 3'te 1 kuralına göre 3'te 1 gökyüzü, 3'te 1 deniz, 3'te 1 de kayık yer alacaktı bu fotoğrafta.
Ha, 3'te 1. Evet. Evet, daha dengeli olacak.
Bu tür çekimlerde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de ufuk çizgisinin, yani burada gökyüzüyle karanın birleştiği yerin kadrajın altına veya üstüne paralel tutulmaması. Yani eğik kadraj, eğik ufuk çizgisi dediğimiz bir olay var.
Hı.
Bu hatalı bir şey. Mümkün mertebe ufuk çizgisini kadrajın altına veya üstüne paralel yapmak lazım.
Tamam. Eğrilik olmaması lazım.
Evet, eğrilik olmaması lazım estetik olması için.
Estetik olarak.
Ve ufuk çizgisini mesela burada orantılamak gerekirse nereye ağırlık vermek istiyorsak, mesela gökyüzüne ağırlık vermek istiyorsak gökyüzü fotoğrafta 3'te 2 daha fazla yer alması lazım. Denize ağırlık vermek istiyorsak deniz 3'te 2 daha çok yer alması lazım. Tam ortadan bölen ufuk çizgisi hatalı bir şeydir.
Hı.
Yani
Genelde öyle yapılıyor.
fotoğraf karesini tam ortadan böldüğün zaman ufuk çizgisiyle iki ayrı fotoğraf ortaya çıkar. Senin ön plana çıkarmak istediğin burada kayıksa kayıya ağırlık verip bir miktar arkadaki kara parçasından bir miktar da gökyüzünden alabilirsin.
Evet.
Veya tamamen bunlardan vazgeçip tamamen kayığa yoğunlaşmak istiyorsan denizin üzerinde sadece bir kayık çekeceksin.